Brezilya'da bir taksici her gece şehir sokaklarında direksiyon sallıyordu. Uzaklaşan son yolcunun ardından hissettiği tuhaf yalnızlık, her sabah kontağı kapattığında taksimetre ekranında son yolcuyu bıraktığı yerden fazlasını gösteren rakamlarla pekişiyordu. Arıza sandı, defalarca kontrol etti. Ancak bu esrarengiz hayalet yolculuklar inatla tekrarlanıyordu. Bu mantıksız durum giderek içini kemiren, onu saran bir korkuya dönüştü. Aylar önce taktığı kamerayı titrek ellerle inceledi. Boş arka koltuk görüntüsünü hızla sardı. Sabaha karşı 3:11'de ani bir hareket yakaladı. Arka kapı açılıp kapandı. Kimse binmemişti. Sadece belli belirsiz bir gölge anlık yer değiştirmişti. Kaydı yavaşlattığında dikiz aynasında anlık, ürpertici bir parıltı fark etti. Yansıyan yüz kendi yüzüydü. Gözleri boş ve dipsizdi. Uykusuz gecelerin ardından taksici bu kabusla yüzleşmeye karar verdi. Ertesi gece 3'te birkaç dakika kala arabasını ıssız, karanlık bir ara sokağa çekti. Motoru susturdu, ışıkları kapattı. Boğucu sessizlikte saati izledi. 03:10, 03:11. Hiçbir şey olmadı. Rahatlamayla titrek bir nefes verdi. Tam o anda alışkanlıkla dikiz aynasına baktı. Arka koltukta oturuyordu. Kendisi. Gözleri soğuk, boş ve doğrudan ona bakıyordu. Aynadaki suret hareket etmiyor, nefes almıyordu. Ve o boğucu sessizlikte taksimetre duyulabilir bir tık sesiyle açılıp saymaya başladı. Artık asla yalnız değildi.